2024 yılı çeki demiri taktırma maliyeti. Çeki demiri fiyatları aracın markasına göre, modeline göre, yerli üretimine göre, ithal üretimine göre, sizin yapacağınız pazarlığa göre değişkenlik göstermektedir. Çeki demiri fiyatı ile ilgili size net bir bilgi veremem. Lakin çeki demiri taktırdıktan sonraki aşama ile ilgili maliyet ve yapılması gereken işlemlerle ilgili yaşadığım deneyimi paylaşabilirim. Çeki demiri taktırdığınız firma size montaj uygunluk raporu başvuru formu vermekte. Bu form ile birlikte Türk Standartları Enstitüsü TSE'ye gidiyorsunuz ve burada 2952.89 TL bir ücret yatırıyorsunuz. Bu ücreti yatırdıktan sonra çeki demiri taktırdığınız firma size tekrardan montaj uygunluk raporu veriyor. Ve ikinci kez aldığınız bu montaj uygunluk raporu ile notere gidip 1138.15 TL ruhsat değişim ücreti ödüyorsunuz. Kısaca çeki demiri maliyeti 2952.89 artı 1138.15 şeklinde düşünün. Yani maliyetiniz çeki demiri fiyatı ile sınırlı kalmıyor. Üzerine siz 4091.04 TL daha ilave edin.